Üçgen vermiş bize. Doğrusallık vermiş tabanda. Paralellik vermiş bakın. EA uzunluğu buradaki DC uzunluğuna paralelmiş. 36 ikizkenarlık var. Burada da ikizkenarlık var. Neyi soruyor? EBD. EBD açısı olan şu açıyı bize sormuş oluyor. 180 36'yı çıkaralım. 144. 2'ye böldüğümüz zaman bakın buranın 72 derece olduğunu, şu açının da 72 derece olduğunu dikkat ettiniz mi? Paraleldi bu ifadeler. Yani AE uzunluğu buradaki DC uzunluğuna paralel olduğuna göre görüntü olarak 72 ise ne olmalı o zaman burası? 108 olmalı. 108, 180'den çıkarıyoruz. 72. 2'ye bölersen bakın 36 ikizkenardan dolayı ne olacak burası da? 36 olacak. 72 var, 36 var. Toplamı 108. Alfa'ya ne kalır o zaman? 72 derece olmak kalır. ABC ve EBD üçgen ACBD'ye dikmiş. 25 90 olduğuna göre buranın bakın hop 90 dereceden dolayı 65 olduğuna dikkat ettiniz mi? İkisinin toplamı 90 olacak. Ters açılardan da 65 derecedir. Bakın ikizkenar olduğuna göre burası sol tarafta nedir? 65 derecedir. ABD açısını soruyor. ABD açısını soruyor. Burada ne görmem lazım benim? Şu açıya ben alfa dersem bakın şu üçgeni görsem çözümü üretmiş olurum. 25'e kaç eklersem 65 yapar? 40 eklersem. Gördük mü? Alfa ile bakın 25'in toplamı bize 65'i vermeli. Görüntü olarak. İkizkenarlık içinde ikizkenarlık vermiş. 30 15 vermiş. BDC açısı BDC şu açıyı soruyor. Şimdi ikizkenarlıktan dolayı aynı açılara AA diyebiliriz biz. Bu ikizkenarlığı kullandım. Büyük ikizkenarlığa geldim şimdi. Büyük ikizkenarlıkta ne var? Bakın 30 artı A B köşesi ise A köşesi de ne olmalı? 30 artı A olmalı. Bitti. Neden? ABC üçgenin köşelerine dikkat edin. 30 artı A, 30 artı A, A artı 15 var. Kaç tane A var? 3 tane. Artı 30, 30, 60, 15 tane yapar. 75. Bu neyi vermeli bana? 180'i vermeli. Attık 105. 3'e böldüğüm zaman A ne yapar o zaman arkadaşlar? 35 derece. Burada bakın şu üçgeni görün artık. 35, 35, 70. Burası için ne olur? 110 derece olur.
ABC ve ABE üçgen vermiş. 40 derece ve 20 derece vermiş. AB BC'ye AB uzunluğu BC uzunluğu eşit olduğuna göre 40 derece ise bu yandaki açının da 40 derece olması gerekir. İkizkenar çünkü. AB, BC bir de AE. AE de eşitmiş. Siz EAB üçgeni ikizkenar gördünüz mü? Evet. O zaman ne olur burası da? 20 derece. Bakın bize şu açıyı soruyor. O zaman şu üçgeni gördünüz mü? 20 ile 40'ın toplamı ne yapmalı bize? Alfa yapmalı. ABC üçgeninde BE, DE, AD ve AC çok ölçülü çizilmesiyle birbirine eşitmiş bunlar. 20 derece ise bakın 20 derece olduğunu gördüm. 20 20'de ne yapar burası? 40 derece. 40 ise bakın ikizkenarlık var mı? Evet. Yukarıda ne olacaktır? 40 derece. Bundan sonra bekleyelim. Şöyle DAC açısını istiyor. DAC açısını istiyor. Bakın şu açıyı istiyor bize. Burada alfa diyeyim ben. Soru şöyle görün artık burada siz. ABD üçgenine bir bakın. Gördüm ABD üçgeni. ABD üçgeni ne var ki? Bakın şurayı taradığım zaman ben 40 ile 20'nin toplamı ne olur? 60 olur. İkizkenar ama burası. Burada 60 olur. 60 60'tan alfa ne olur o zaman? 60 derece olur. Altıncı soru ABC üçgeninde BD ikizkenarlık ikizkenarlık vermiş bakın. İkizkenardaki aynı açılara biz AA diyebiliriz. Diğer taraftaki açılara da bakın B ve B diyebiliriz. Böyle bir şansımız var. Peki ne olacak şimdi? Ben B köşesi ve C köşesini bilirsem burada tepedeki istenen alfa açısına da ulaşmış olurum. O zaman A ve B bakın 150 olduğuna göre o zaman A artı B artı 50 derece kaç olmalı? 180 olmalı. A artı B ne bulduk buradan? 130. Bakın dikkat. Şunlar 130 derece. Şunu düşünüyorum ben. X dedim buraya. Buraya da bakın Y dedim. Şu iki üçgenin açıları toplamı 2 tane AX, 2 tane B ve Y toplamı yani 180 180 ne yapar? 360. A ve B'nin toplamı kaç idi? Biz A ve B'yi kaç bulduk? 130 bulduk. Şimdi bakın A ve B toplamı 130 idi ya. 2 tane A, 2 tane B'nin toplamı ne yapar? 260. O zaman arkadaşlar X ve Y'ye kaç derece kalmış olur? 260'dan 360 çıkarırsam 100 derece kalır. Demek ki B köşesi ile C köşesinin toplamı 100 dereceymiş. Alfayı soruyor bize. O zaman cevap 80'dir. ABC üçgende AB AC eşit, BD de DA'ya eşit. 40 derece vermiş bize. DAC açısı, DAC şu aradaki açıyı soruyor bize. Şimdi 40 derece ikizkenardan dolayı buranın da 40 derece olduğuna dikkat ettiniz mi?
Evet. 40 40 tane yapar 80. Şu açıya ne kaldı? 100 derece kaldı. 180 ya tamamı. Geldik şimdi bakın. Sağ ve soldaki ikizkenarları bir görsenize be. İkizkenar olduğuna göre B köşesi 40 ise C köşesi ne yapar? 40 derece. Artık komik soru oldu bu soru. Neden komik soru? Bakın şimdi. Şu üçgeni görürseniz 40'a ne eklersem 100 yapar? Araştıracağız ve bulacağız bunu. Bir sürü üçgen vermiş. Bir sürü yığınla vermiş. AD AC eşit olduğunu. AD'nin AC gördüm ben burada ikizkenar. AB uzunluğu da bakın buradaki BC uzunluğu eşitmiş. Şimdi AB BC dikkat edelim bence burada. Neden? İkizkenar tamam. Bu ikizkenarda tepe açısı 30. 180'den 30 çıkaralım. 150 2'ye bölersem 75. Bakın buranın tamamı da ne olacak? 75 olacak. Peki geldik şimdi. 75 25 tane yapar? 100. Şimdi bu köşe 100 olduğuna göre, ikizkenarda olduğuna göre 180'den 100'ü çıkarıyorum. Kaç derece? 80. Ama 2'ye böleceğim. 40. Bakın o zaman D köşesi 40 derece. O zaman buradaki bu görüntü kaç derece olacak? 40 derece olacak. Az önce dedik ki bak C köşesinin tamamı, şimdi A köşesi 75 olduğuna göre buranın tamamı kaç derece? 75 olacak. 40. O zaman buraya ne kalır? 35 kalır. Açıortay formülleri yapabilirsiniz. Uzun uzun yapabilirsiniz. Önce uzun uzun yapalım. Ben şuradaki alfa açısını acaba'yı bulmak için A dersem, şu açıları da B ve B dersem, şu üçgene dikkat edin. Bakın 115'e A ve B toplam var. O zaman A ile B'nin toplamı kaç derece olur? 180'den 115 çıkarıyorum. 65. Şimdi bu köşe A köşesi 2 tane A. B köşesi 2 tane B olduğuna göre 2 tane A, 2 tane B 115'in 2 katı ne yapar arkadaşlar? 230. Pardon. Kaç bulduk? Özür dilerim, 65 bulduk. 65'in 2 katı ne yapar? 130. Demek ki A ve C, B köşesi kaç? 130. Alfa ne olur? 50 derece olmak kalır. İkinci yöntemde şunu görün. Açıortaylar olduğuna göre bu direkt bir formül görüntü. O zaman 115 derece eşittir 90 artı alfa istenen bölü neydi? 2 idi. 90'a ne eklersem 115 yapar? 25. Neyi 2'ye bölürsem 25 yapar? Tabii ki 52'ye bölürsem 25 yapar. 10. sorumuz. Burada da şunu görelim. Vermiş bize 50 vermiş, 80 vermiş. Bu verilenlerde ne var? Alfayı soruyor. Tepe açısını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi burada şunu yakalayın bakın. AA dersem, buraya da B ve B dersem. Gördük mü? Gördük desenize. Gördük. O zaman ne bilgisi var? Şu bilgisi var bilgi olarak. Ya bu verilen görüntü dörtgenden, üçgenden her bir şeyden yapılabilir. Ama şunu yakalayın bence. Yani üçgen göreceğiz. Amacımız bu öncelikli olarak. BDC üçgene bir bakın.
B ile 2 tane A'nın toplamı kaç? 80. O zaman bakın yazayım ben buraya. 2 tane A, bir tane de B'nin toplamı kaç olmalıymış o zaman? 80 olmalıymış. Bakın şu üçgeni görün arkadaşlar. 50 idi. Yan taraf ne olur? 130 olur. A ile 2B'nin toplamı, A ile 2 tane B'nin toplamı da kaçmış o zaman? 130 dereceymiş. Bunları taraf tarafı toplasam 3 tane A, 3 tane B var mı? Evet. Bakın 3 tane A artı B değeri 80'i 130 toplayın. 210 olur. 3'e bölelim. A artı B ne çıktı? 70. Şimdi bakın dikkat. O zaman 2 tane A, 2 tane B ne yapar? A artı B 70'ti. 2 tanesi 140. Buraya ne kalır o zaman? 40 derece kalır. Bu yöntemlerden bir tanesi yöntem. Konumuz üçgende açılar olduğu için. BH uzunluğu AC dik vermiş. BH AC dik 80'den dolayı bakın buranın hemen 10 derece olduğunu ben otomatik yazabilirim. Soruyu okumama gerek kalmayacaktır. 10'un daha 20. BN ABC açısının BN uzunluğu ABC açısı neymiş? Açıortayıymış. Yani soldaki garip 20 derece ise sağdaki garip de ne olacak o zaman? 20 derece olacak. BAC açısı ABC'den büyükmüş. Evet görülüyor zaten 80 burada 40 derece bakın. Buna göre acaba'yı soruyor bize. Belli zaten bakın 80 40 daha ne yaptı? 120. Buraya ne kalır o zaman? 60 derece kalır. ABC eşkenar üçgen. ABC BD, BC de DC'yi. BC uzunluğu DC eşit. Ya arkadaş BC'de var da AC'de eşit değil mi? Eşit. O zaman bakın şunu yakaladınız. Bu ikisi birbirine eşit değil mi? Evet. Yani DAC bir ikizkenar üçgen demek ki. 70 derece 70 derece olur bakın buranın tamamı. O zaman buraya ne kalır? 140'tan dolayı 40 derece kaldı. DCB istiyor bizden. DCB istiyor. Burayı soruyor. Bilmiyorum ki ama 40'lı alfanın toplamı eşkenardan dolayı kaç derece? 60. O zaman ne kalır? 20 kalır.